Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunda gördüğünüz üzere sol altta Kaıju'yu yok et adında bir Brawl Pass Plus sezonumuz var arkadaşlar. Şu anda bu Brawl Pass Plus sezonunu bitirmiş durumdayım. Toplamda 102 tane ödül var. Hepsini sırasıyla sizlerle birlikte açacağız. Şu şekilde az önce de başlamış oldum. Yavaş yavaş bir başlıyorum arkadaşlar. Bir tane rozet geldi. Star Hediyesi. Kredileri almayacağım. Yeni Brawl Talk gelecek çünkü yakında. Hangi karakter geleceğini bilmiyoruz şu anda. Altınlarımızı alıyoruz. Güzel bir altınımız olacak. Bir tane yeni rozet geldi şu şekilde. Gördüğünüz üzere kızgın bir rozet diyebiliriz. Ender geldi. Devam ediyorum. Bir Star hediyemiz daha geldi. Elmas. Elmasa ihtiyacımız vardı. En son 289 elmasımız vardı. Colt kostümünü aldıktan sonra, Mecha Colt aldıktan sonra elmaslarımız bitti arkadaşlar. Güç puanlarını alıyorum. Mücevher. Star hediyelerini alıyorum. Bir tane daha rozetimiz var şu şekilde gördüğünüz üzere. Bir star hediyesi daha. Bir tane altın daha. Altınlar çok işime yarıyor arkadaşlar. Aynı şekilde güç puanı da. O yüzden verebildiğince altın ve güç puanı vermesi gerekiyor oyunumuz bizlere. Destansı geldi. Elmas. Mücevher. Bir tane efsane verip o sondaki efsaneviden önce bir tane daha efsanevi vermesini istiyorum. O efsaneviden de bir şöyle ya kredi ya da hiper şarj güzel olur diyebilirim arkadaşlar. Çünkü şöyle 1026 Satürn 2 şöhretine sahibiz. Şöyle devam edelim toplamaya. Mücevher, Star hediyesi, güç puanlarımızı da alalım. Şu buradaki 1000 krediyi de hiç ellemiyorum. O da kalsın arkadaşlar. Sadece bir 100 kredi alabileceğiz. O da kostüm alabilmek için almış olacağız arkadaşlar. Şöyle bir rozet daha, çoğu bu rozeti almış. Ya bence çok güzel bir rozet diyemem bana göre. Ben çok sevmedim diyebilirim arkadaşlar. Altın, mücevher, star hediyesi. Bir tane oyuncu rozeti aldık. Nani'ye benzer bir oyuncu rozeti arkadaşlar. Üzgün bir rozet diyebiliriz. Destansı Shelly'nin spreyi çıktı. Altınlarımızı aldık. Mücevher, star hediyemizi açıyoruz. Bir tane daha rozet aldık. Şöyle kalpli bir rozet. Altın verdi Ender'den. Altın lazım dedim de gidip de 50 altın da vermeye. Onun dışında başka şeyler de verebiliriz. 50 güç puanı verdi. Brawl Pass Plus rozeti şu şekilde güzel bir rozet aslında. Bu kullanışlı olabilir. Ne bileyim böyle sürekli üst üste Brawl Pass almışsınızdır. Onun için atabilirsiniz maçlar içerisinde arkadaşlar. Gizemli, güzel. Ama 500 mücevher olmadı. O kadar güzel diyoruz, verdiği işe bak. Brawl Stars oyuncu simgesi. Star diyemizi açtık. Evet, şuradaki bir 100 krediyi mecbur almam gerekiyor kostüm için.
Şöyle Ender geldi. 1000 altın daha. Şurada tamam. İlk başta arkadaşlar Brawl Pass aldığınız zaman gelen kostümü şu şekilde alıyorum sizlerle birlikte. Shin Edgar adındaki bu kostüm yani çok güzel diyemem. Bir rozet, bir de oyuncu simgesi açıldı. Şimdi Brawl Pass Plus alırsanız gelen kostümü gösteririm arkadaşlar. Maskeli Edgar hemen hemen aynı. Bir tane daha rozet geldi aynı şekilde. Şöyle sürücü Edgar kostümü de Brawl Pass kostümü olarak almış olduk. Bir tane daha rozet gelmiş oldu. Durdurulamaz adında bir oyuncu ünvanımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Efsane Star dizisini açalım bakalım ne gelecek. Şu şekilde açtım. 500 kredi verdi. Güzel. En azından kredi aldık. En azından kredi aldık. Şu an 20 tane daha ödülümüz olmuş oldu. Satürn 2 şöhretiyiz. 1626 kredimiz var. Şöyle bir Edgar kostümü nerede? Edgar'ı bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle ilk başta Shin Edgar kostümünü deneyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu türde bir kostüm. Rozetlerini de şu şekilde bir ayarlayalım. Hazır buraya girmiştik. Şu hatta şöyle yapalım. Bir tane kostüm yeter gibime geldi. Hatta kırmızı kostümümüz olsun. O da arkadaşlar. Şimdi o zaman deneme mağarasında bir kostümümüzü bir deneyelim. Evet, şu şekilde deneme mağarasına girdik arkadaşlar. Yani güzel bir kostüm aslında diyebilirim. Direkt hiper bastım. Şöyle bir atış efektlerini göstereyim. Yok etme animasyonu yok gibi. Sadece böyle yeşil yeşil şeyler bırakıyor. Ateş ettiği zaman da aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz üzere yok etme animasyonu yok diyebiliriz. Yani çok ufak bir tane var ama o da animasyon diyebilecek kadar değil diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şöyle yani güzel kostüm diyebiliriz aslında, kullanılabilir. Atlama efekti güzel. Şöyle tekrardan bir göstermek istiyorum o atlama efektini arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yerden bir şey çıkıyor. Yere düştüğü zaman da tekrardan aynı şekilde böyle bir yere hasar bırakıyor. O hasarı da gözle görülebilir şekilde yapmışlar. Yani Edgar main'lerin sürekli kullanabileceği kostümlerden bir tanesi. Ben Edgar main olmadığım için ve en sevmediğim karakterlerden biri olduğu için bir şey diyemem. Rozetleri de şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde şu robotu bir kere bir yok edelim. Edgar bu kadar az hasar çıkarmıyordu diye biliyorum. Acaba iki defa 1080 1080 vuruyor. Az vuruyor diyeceğim. Az da vurmuyor. Şöyle tekrardan bir atlama efektini göstermiş olayım arkadaşlar. Bence atlama efekti güzel ama Edgar'a gelmesi bu kostümün bence üzücü kostüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere Evet, şimdi de o zaman bir diğer kostümümüz maskeli Edgar'ı deneyelim arkadaşlar. Sürücü Edgar'ı denememize gerek yok. Zaten 3 tane kostümü var. İkisini denemiş olalım bu videoda. Şu şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Deneme mağarasına tekrardan girdik. Bir de bu kostümü deneyelim. Çok bir farkı yok diyebiliriz. Ama olsun. Bu kostümü de göstermiş olalım sizlere. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani idare eder. Bu kostüm daha güzel diyebilirim önceki kostüme göre. Görünüş olarak daha güzel diyebilirim. Atlama efekti zaten vuruş efekti hemen hemen aynı. Sadece görsel efekti farklı. Ama görsel efektini bunun daha çok beğendim ben. Şöyle arkadaşlar. Edgar zaten oynamak çok sinir bozucu bir şey. Şu anda robotlara karşı böyle oynayınca bir tık kendime gıcık oldum diyebilirim. Ölmüyor ya. Adam sürekli can basıyor kendine. Şöyle hiperimizi de bir daha basalım. Hep zıplıyoruz çünkü sürekli vurdukça ultimiz doluyor. Şöyle evet, bu büyük robotu da kesmiş olduk arkadaşlar. Oyunun şöyle arkadaşlar, ilk başında 73.000 mücevherimiz oldu. 73.884 mücevher, 26.216 güç puan, 41.631 altın ve 439 daha elmasımız olmuş oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani hesabımız gene biraz toparlandı. Altınlarla bayağı karakter yükselteceğiz. Aynı şekilde hesabımızı maxlamaya götürüyoruz diyebilirim. Çok az bir karakterimiz kaldı. 9 seviye altında. Aşamalı da belli bir kısma kadar oynayabilmek için arkadaşlar karakterlerinizin 11 seviye olması gerekiyormuş. Bunu da buradan söyleyeyim. 11'in altındaki karakterlerle oynayamıyormuşsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini buradan vermiş olayım. Brawl Pass Plus'ımızın hepsini topladık bu videoda gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yakında Brawl Talk gelecek. Brawl Talk'u da inşallah sizlerle canlı yayında izlemek istiyorum. Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.